Hoş hoş, merhaba. Merhaba, hoş çok, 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 çok <laughs> sağ, olun. sağ olun. Çok, sağ olun. Ay can, <laughs> Doğru, en Ayy, çok, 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 <laughs> Çok, Çok memnun oldum sağ ol. <laughs>

Değerli Osmaniyeliler, yaşadığımız büyük acı, büyük felaket sonrasında emin olabilirsiniz ki sizin yaşadıklarınızı hissettikleriniz, biz de kalbimizde hissettik. Emin olabilirsiniz ki orada içtiğimiz suyla mutluluk geldik. Kalbimiz sizinle. Ve yine... Şunu söylemek isterim ki... Osmaniye ile olan İzmir'in kardeşlik ilişkisi... Sadece... Yaraların sarılmasına dair... Birkaç hafta, birkaç ay sürecek bir ilişki olarak görmüyoruz. Osmaniye'nin tekrar ayağa kalkması mümkün olana kadar üretim tekrar başlayana kadar, insanlar tekrar yuvalarını sokacaklarını, evlerini yapana kadar, kısacası Osmaniye'nin yüzü gülene kadar yarınızda olmaya devam edeceğiz. Tamam, ee, Arabaya da, ya. <laughs> varsa olsa amca bunlar <laughs> herkese bir alalım <oluyor. gülüyor> Evet. Çekiyorum Çek Çek buradayım.